<laughs> Tövbe tövbe. Yatışa bak. Vallahi bildiğin keyif yapıyor. Ayaklara bak. Yastıktan aşağıya doğru kafasını yatırmış. Ayaklar yukarıda. Bildiğin ayaklarını dinlendiriyor. <laughs> Tövbe tövbe ya. Manyak mıdır nedir? Allah'ım ya. Çok yorulmuş bu. Çünkü dışarıdan geldi. Dışarıdan geldiği için yorulmuş. Bak uyanmıyor da, konuşuyorum ama uyanmıyor da. Uyandı. Tamam, yat. Uyandırdık. Paşa, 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 paşa. Şşt. Uyandın mı? Tamam tamam, ben çıkayım odadan, sen geri uyursun. Tamam hadi. Yazık oldu hayvana. Uyandı ya. Neyse artık. Keyfe bak ya.